İstersen seni evine kadar bırakayım canım benim. Düşündüm, param yok, o yüzden tırnaklarımı yaptırmam lazım. Her gün tırnak mı yaptırılır oğlum, bir göster bana elini. Nazik davran ve sakın öpme. Hmm. Ay öpme dedim. İstifa etmen gereken konular var. Dükkanın açık kalmış.
Ne?
Ali o tarafa bakmayı kes, bize baktığımızda anlamıyorsun ama ben. Marinette gerçekten ne dediğini anlamıyorum. Susmazsan Adrien'e gidip onu sevdiğini söyleyeceğim. Aa, tamam. Benden günah gitti, ben konuşma dedim. Şu dilenci birazcık para istiyor. Oradaki Marinette değil mi oğlum, ne anlatıyorsun? <laughs> Sen şunu bilmiyorsun herhalde. Marinette de zaten bir dilenci, fakir, bir gerizekalı. Neyse bunu sa-
Yazıktır, birazcık para ver.
Ey tamam verek. Ali senin ben. Ay ne oldu benim canım arkadaş? Bana bak, Adrien burada. Düşüp bayılması gereken bir kişi varsa o da benim. O yüzden kendini to- Sanırım babam beni çağırıyor. <laughs> O zaman çekimi hızlı yapmamız lazım. Marinette buraya gel. En sağlamımız şu anda sensin. Marinette gülümse, Adrien gülümse. Biraz sağa bak, yola bak. Aman aman. Ya bir birbirinize baksanıza. Aa, tamam çok güzel. Harikasınız. Babam beni çağırıyordu. O zaman direkt çekime başlayalım. Amerikan, pardon Fransız ayakkabılar, güzel bir gömlek ve güzel bukleli saçlar.
İnanmıyorum, çok güzel.
Gerçekten harika.
Düm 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 düm. Marinette niye bu kadar kırmızı?
İçerisi çok sıcak. İnanabiliyor musun? Aslında çok sıcak. <laughs> Tamam biraz.
Edin sanırım aşağıda baban gelmiş, seni bekliyor.
İş bende Marinette. Bu çekimden sonra net evleneceksin. Aynen kesin öyle. Beni neden kimse sevmiyor? Aslında burada kalan kişi benim. Ben mal mıyım oğlum? Ben niye gittim?
Bizi kaçırmazsın değil mi?
Aynen öyle ya, buradan bizim eve. Bu çocuk kime çek? Şaka yaptım ya, şu kızlara iki tane turlat. İşlerinden bir tanesi güzel, dua et. Ay çok tatlı çıkmışlar. Ya bir kere de günüm güzel. Teki ben ekler. Abi ben onu evlatlıktan reddetmiştim. Neyi çekiyorsun lan? Beni a... Lan ben nasıl vururum? Bu filmde kuralları ben koyarım, başroller vurur. Ya baba ben sen dedim ama... Allah Lek.
Apple. Aa Adrien.
Kara kedi nerede?
Aa, sen Adrien değil misin?
Adrien'i neden arıyorsun ki? Ayrıca ben de küpelerimi kaybettim.
Aa, ben de bilmiyorum. Neyse ya.
Artık yeni bir kara kedi var. Plek gel kuçu kuçu.
Aa, sen kara kedi misin?
He canım taken. Aa, Uğur böceği kara kedi mi olmuş? Lan benim kimliğim.
Aa, evet işte sen de Uğur Böceği olacaksın.
Hep bu anı bekliyordum.
Hi girl, ne haber?
Aşk olsun yani kara kedicim, ben öyle mi konuşuyorum? Hep ben seni mi kurtaracağım be, biraz işe yarasana. Allah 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 Allah. Aman. Allah'ım. Şimdi harikalar yaratma zamanı. Ya Allah ya Bismillah. Piu. Ah becerdin, aferin sana. Ay ben ne bileyim böyle daha çok fenalaşacağım. Valla biraz daha kalayım lan. Yeter abarttın.
Lütfen.
Allah rızası için. Of iyi tamam be.